Sevgili izleyenler günaydın. Bugün on bir Mart Salı. Ben sunucunuz Özlem Menemencioğlu Boğahan. Trend Spor'a hoş geldiniz. Türkiye'nin dört bir tarafındaki takımları, takım başkanlarını, kulüp başkanlarını ağırladığımız, sizleri ülkenin dört bir tarafındaki spor gündeminden haberdar ettiğimiz programımız, canlı yayınlarımız başlıyor. Bugün ilk konuğumuz Adıyaman Spor Lisesi Kulübü Başkanı Ümit Metin Atalay. Hoş geldiniz Ümit Bey.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
E, nasılsınız?
Ee, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz biz, çok teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Bize
E, hocam, e, öncelikle Ümit Bey'i mi tercih ediyorsunuz, Metin Bey'i mi tercih ediyorsunuz?
Ümit Bey, e, Ümit, Ümit olursa sevinirim.
Hangisi? Ümit Bey. Evet, evet.
Evet.
E, hocam diyorum sevgili izleyenler çünkü e, Ümit Bey Adıyaman Spor Lisesi Müdürü aynı zamanda. E, bize bu yoğunluğunda vakit ayırdı, programımıza katıldı. Tekrar teşekkürler. Adıyaman'dayız. E, tabii ki Adıyaman deyince altı Şubat'ı hatırlamamak mümkün değil. İkinci yılını tamamladık. E, hocam yine tekrar size geçmiş olsun demek istiyoruz ve sizin nezdinizde de bütün sorunların e, en kısa zamanda çözülmesini diliyoruz. Bütün Adıyaman halkına da sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim. Ee, bu deprem bölgesinde e, bize e, yayın hakkı tanıdığınız için e, ihtiyaçlarımızı, sorunlarımızı bir aile ortamında e, olduğumuz gibi konuşmak için fırsat verdiğiniz için teşekkür ederim. E, malumunuz sıfır altı Şubat depremini geçirdik ama <clears throat> devletimiz e, sağ olsun, var olsun e, e, çok e, çok büyük e, ivme kazanarak e, yaralarımız sarılıyor. E, bizim de okulumuz e, yaklaşık e, iki hafta önce bize teslim edildi. Şu an okulumuzdayız. Güçlendirmemiz bitti. Daha sağlam yapılarda eğitim öğretime devam ediyoruz. Ee, Özlem Hanım, bu konuyu geçtikten sonra sizin nezdinizde birkaç gün önce kutladığımız Dünya Kadınlar Günümüzü de e, tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum sizin nezdinizde.
Çok teşekkür ediyoruz Ümit Bey.
Evet.
Peki şimdi gelelim kulübümüze.
Evet.
Kulübün kuruluş sürecini bize biraz anlatır mısınız? Ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu?
Şimdi <laughs> evet. Özlem Hanım, e, biz Adıyaman Spor Lisesi Müdürlüğü'ne geçtikten sonra tabii bir spor kulübü ihtiyacımız doğmuştu.
Hı.
E, bunu e, il müdürümüz Ali Tosun Bey e, farkına vardı ve onun yönlendirmesiyle e, biz de çabucak e, bir spor kulübümüzün olması gerektiğini, E, çocuklarımızın okul sporları ve e, daha sonra da kulüplerde mücadele etmesini sağlamamız gerektiğini e, düşündük. E, bu anlamda e, Zümre Beden Eğitimi öğretmenlerimizle bir araya gelip hemen Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile de e, bağlantı kurarak e, bir spor kulübümüzü kurduk. Bunun adı Adıyaman Spor e, Lisesi Kulübü diye.
Ne zaman kurdunuz? Bu sene mi?
E, ya, bu, bu yıl evet iki bin, iki bin yirmi dört yılında e, kurduk.
Hı hı.
E, ve hemen e, sporcu sayımızda, müsabaka sayılarımızda e, ki artışlarımızda özellikle özellikle halk oyunlarında e, güzel bir başarı yakaladık. E, hala da devam ediyoruz. E, ama bu dernek statüsünde ya da kulüp statüsünde biliyorsunuz çok bürokratik, bürokrasi işlemler var.
Hı hı.
Bunların e, sizin nezdinizde bu, bu programda belki <laughs> biliyorum dinleniyor. E, çok bürokrasi var. E, götür getir işleri, evrak işlerimiz falan çok fazlaydı. Bu anlamda çok yorulmuştuk. Ama biz e, bıkmadan, usanmadan gayret ederek arkadaşlarımızla beraber e, kulübümüzü hayata geçirdik.
Bu kuruluş sürecinde sizi en çok zorlayan şey bürokrasi oldu o zaman, ayrıntılar oldu.
Yani e, evet evet yani e, işte götür getir işlerimiz, evrak işlerimiz, valilik, gençlik spor e, okulumuz, işte e, üyeler, üyelerin e, e, kimlik bilgileri vesaire, yani çok fazla e, bir şey oldu e, ve uzun uzunca da bir süreç geçti. Yaklaşık bir ay bir ay içerisinde e, kurabildik.
Hı. Ümit Bey, e, halk oyunları da dediniz. O zaman çok e, geniş bir e, branş yelpazeniz var.
Evet.
Kulüp bünyesinde hangi branşlarda faaliyet gösteriyorsunuz?
Evet. Şimdi biz erkek futbol takımımız, kız erkek voleybol takımımız, kız erkek halter takımımız, kız erkek rugby, geleneksel Türk okçuluğu branşlarında faaliyet göstermekteyiz. Ee, şimdi bu yıl handbol, e, basketbol, e, futsal, kız futsal e, da e, şeye başvurduk. Bunları da açacağız.
E, şu an aktif olan hangileri var?
Şu an aktif olan erkek futbol takımımız var.
Evet.
Kız erkek voleybol takımımız var. Kız erkek halter takımlarımız ve rugby takımımız.
Hı hı.
Geleneksel okçuluğumuz ve dediğim gibi halter takımımız.
Peki kaç yaş gruplarına hitap ediyorsunuz?
Biz on dört yirmi yaş grubuna, yani daha çok büyük bizim bizim öğrencilerimiz ve bizden mezun olan öğrencilerimiz.
Ne kadar güzel. Peki
Evet.
hocam, şu ana kadar herhangi bir müsabakaya katılma şansınız oldu mu? Bu yıl açıldık dediniz. Belki sadece eğitim süreci devam ediyordur.
Tabii, tabii.
Nedir durum?
Tabii. Şimdi halk oyunlarında il birincisi olduk.
Hı hı.
Erkek futbol takımında il birincisi olduk.
Çok güzel.
Kız ve erkek voleybol takımlarında il birincisi olduk. Bölgeye gideceğiz. Ee, erkek halter takımımız da e, okul sporlarında birinci oldu. Şimdi spor kulüplerinde e, tekrar mücadeleye devam edeceğiz. Onun yarışma takvimi ileride.
Peki diğer okullarda durum nasıl Ümit Hocam?
Şimdi şöyle açıkça konuşmak gerekirse e, e, bizim çok fazla e, ilimizde, özellikle ilimiz yani çerçevesi içerisinde konuşuyorum, diğer illerden bağımsız konuşuyorum. E, spor kulüpleri olarak çok da fazla e, spor kulübümüz yokturdu. Artı bir de okullarımızın da spor kulübü e, çok azdı. Biz, e, biz ilimizde spor e, lisesi olarak buna bir öncülük yapmak istedik. E, Milli Eğitim Müdürümüzün e, destekleriyle e, biz spor kulübü açtık. Daha sonra yaptığımız, müdür beyin yaptığı toplantılarda spor lisemizi de örnek göstererek diğer okullarımızın da kulüpleşme yönünde acilen adım atmalarını söylemişti. Yavaş yavaş diğer okullarımız da katılıyor. E, yani onlar da kulüpleşiyorlar. E, kulüpleştikten sonra e, sanırım çok daha elit ve rekabet gücünü artıracak e, kulüpler ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum.
Sporun gençler üzerindeki etkisini nasıl yorumluyorsunuz? Hem çalışmalar, eğitimler sırasında gördüğünüz hem de aldığınız başarılar sonrasında.
Tabii. Şimdi e, biliyorsunuz yani düzenli antrenman yaptırıyoruz çocuklarımıza.
Hı hı.
Düzenli antrenman yaptırarak sporcularımızın dayanıklılığını, e, kuvvet ve çevikliğini, hız ve koordinasyon özelliklerini geliştiriyoruz ve aynı zamanda e, <clears throat> e, ahlaki değerleri de yerleştirmeye çalışıyoruz. Yani sadece biz e, birincilik ya da ikincilik odaklı değiliz. Aynı zamanda yaptığımız antrenmanlarda e, ahlaki değerlerimizi de yerleştirmeye çalışıyoruz. Çocuklarımıza bu konuda da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Önce vatan ve bayrak sloganıyla yola çıkıyoruz. E, bizim için olmazsa olmazımız. Öğrencilerimiz de sağ olsun düzenli antrenmanlara gelerek e, tesislerimizi ve antrenman sahalarımızı kullanarak onlar da gelişimine e, katkı e, sağlıyoruz. Buna da e, çok seviniyoruz açıkçası.
Tesisleriniz için, antrenman alanlarınız için yapılması gerekenler var mı daha fazla? Genelde amatör kulüpleriyle konuşurken bu konularda desteklere ihtiyaçları olduğunu, eksiklikleri olduğunu söylüyorlar.
Evet, şimdi doğrudur. Bizim, benim, e, biz elli beş dönüm yerleşkemiz var bizim ve bu yerleşkemizde büyük futbol sahamız, halı sahamız, kapalı spor salonumuz, jimnastik alanlarımız ve bireysel işte dart, okçuluk, güreş e, gibi müsabakalarımızın yapıldığı da çok küçük bir çok amaçlı salonumuz var. Bunlardan da öğrencilerimizi ve sporcularımızı faydalandırmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz bizim öğrencimiz olmasına da gerek yok. Bu tesislerimizi biz bütün sporcu arkadaşlarımıza, kardeşlerimize açmış durumdayız. Diğer okullardan e, gelen öğrenciler de var. Öğretmenler ve antrenörler eşliğinde gelip bu tesislerimizi kullanabiliyorlar. Hatta şu an yayındayız. Yayında olduğum sürede e, on beş Temmuz on beş Temmuz İlköğretim Okulu'nun e, minik halk oyunları öğrencileri şu an bizim kapalı spor salonumuzda e, çalışabiliyorlar. Bu konuda benim benim tesis anlamında hiçbir şikayetim yok.
Finans,
Kaldı ki Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzden de e, tesis e, bazında faydalanabiliyoruz.
maddi kaynaklara ihtiyacınız var mı? Bu konuda başka kurumlardan destek alıyor musunuz?
Evet, maddi <laughs>
Hangi konularda var maddi kaynaklara ihtiyaç?
Evet, şimdi şimdi tabii maddi maddi şu ana kadar yeni olduğumuz için bilmiyorum. Hiçbir e, kurumdan daha e, destek almadık ama şunu biliyorum, e, katıldığımız branş bazında ve sporcu bazında e, sanırım belediyemiz ve e, Gençlik Spor İl Müdürlüğü e, Spor Toto Teşkilatı herhalde kapsamında bir miktar para gönderiyormuş. E, yani ama biz daha almadık.
Hı.
E, tamamen okul e, bütçesinden e, hem okul sporlarını hem de e, spor kulübümüzü idare etmeye çalışıyoruz.
Nasıl yaymayı düşünüyorsunuz bunu? Siz şimdi öncülük ediyorsunuz, ne kadar güzel. Diğer okullara da öncülük etmek istiyorsunuz.
Evet, evet.
E, sporun güzelliğini ve her okulda olması gerektiğini nasıl anlatmayı düşünüyorsunuz? Bir projeniz var mı? Bunu yayalım, bir inisiyatif alıp bir girişim başlatalım gibi.
Şimdi biz e, biz biliyorsunuz spor spor liselerine öğrencilerimizin e, biliyorsunuz bir sınava tabi tutularak alınıyor. Yani e, diğer e, diğer okullar gibi e-nakil yöntemiyle maalesef okulumuz öğrenci kabul edemiyor.
Hı? Hı.
Biz e, bu anlamda spor lisesi olduğumuz için Adıyaman'daki ve e, bizim ilçelerimizdeki ortaokullara e, e, kendi aracımızla, yani okulumuzun e, kendi aracıyla öğretmen arkadaşlarımızı gönderiyoruz.
Hı.
Yani e, diyoruz ki gidin bizim spor lisemizi, spor kulübümüzü tanıtın diyoruz. E, onlar da sağ olsunlar boş günlerinde e, özellikle ortaokullarda branşlarında birinci, ikinci ve üçüncü olan okullarımızı ziyarete gidiyoruz. O öğrencilerimizi alıyoruz, okulumuza getiriyoruz. Bir e, e, oryantasyon çalışması yapıyoruz. Bütün tesislerimizi gezdiriyoruz. Yemekhanemizi, yatakhanemizi, dersliklerimizi gezdiriyoruz ve kendilerine e, bir yemek, e, öğlen veya akşam yemeği de e, ikram edip tekrar yerlerine gönderiyoruz. Ve bunlar da e, çok öğrencilerim üzerinde, sporcularım üzerinde çok büyük bir e, hoşnutluk bırakıyor ve e, orta ortaokulu bitirdikten sonra e, okulumuza da bir teveccüh oluyor. Bu yaklaşık biz doksan mevcuttu.
Hı.
Yani her, her yıl doksan tane öğrenci alıyoruz ve yaklaşık iki veya üç kat e, bir şey oluyor bizde. E, başvuru oluyor. E, dolayısıyla evet.
Sizden mezun... Hı hı. Buyurun hocam.
Dolayısıyla başvuranların içerisinde en iyi, en iyi yetenekli e, sporcularımızı okulumuz bünyesine katıyoruz.
Sizden mezun olduktan sonra direkt spor akademisine geçebiliyor mu öğrenciler?
E, geçemiyor tabii ki e, ama üniversitelerin sınavına e, girerek hazır e, bulunuşluk oluyor bizim öğrencilerimiz.
Hı. Hı.
Yani dört yıl boyunca zaten bir e, sportif faaliyetlerin içerisindeler. E, ve üniversitelerimizin beden eğitim bölümlerine, antrenörlük bölümlerine de e, hazır olarak bu sınavlara katılabiliyorlar. E, bizim e, yaz aylarında bir de e, BESYO'lar hazırlık ve JÖH ve PÖH'lere, yani polis ve polis okullarına, e, jandarma okullarına, e, aynı zamanda BESYO'ya, antrenörlüklere de öğrenci e, gön-, antrenmanları yaparak o sınavlara e, hazırlık bir ekibimiz var.
Hı.
Bu hazırlık e, ekibimizde kendi öğretmenlerimiz e, buna katkıda sunabiliyor. E, daha çok e, beden eğitim bölümüne öğrencilerimiz kayıyor ama bunun yanında e, JÖH ve PÖH e, okullarını da tercih ediyorlar. Bu sene yakaladığımız bir başarımızdan da e, size eğer müsaitseniz mümkünse başvurmak istiyorum. E, söylemek istiyorum.
Tabii, buyurun. Buyurun.
Şimdi bizler <clears throat> e, e, biliyorsunuz spor e, liseleri e, bir e, spor ağırlıklı. Yani bunun sonucunda da öğrencilerimiz sportif başarılarının e, karşılığında e, BESYO'lara gidebiliyorlar.
Hı. Hı hı.
Ama biz bu yıl e, bir proje ekibi kurarak e, dört bin altı A e, TÜBİTAK e, projelerine on üç e, projeyle e, katılım sağladık.
Hı.
Yani e, bu şu, şu demektir. E, okulumuzda sportif başarının yanı sıra artık bilimsel bilimsel faaliyetlere de katılıyoruz.
Yanı sıra.
E, bu anlamda öğrencilerimize e, ve özellikle proje takımında olan öğretmenlerime teker teker teşekkür ediyorum. E, bu anlamda bir spor lisesi olarak bir ilki başardığımızı düşünüyorum. Bu on üç tane projenin elbette ki bir fen lisesinde, e, sosyal bilimler lisesinde ya da Anadolu liselerinde olması kadar doğal bir e, sayı o kadar doğal olabilir ama bunun spor lisesinde, sportif başarının ön plana çıktığı bir lisede e, bilimsel çalışmaların da yapılabileceğini kanıtladığımız için bu anlamda e, e, kendi ekibimize, öğretmen arkadaşlarıma, öğrencilerime, emek veren herkese, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzdeki şube müdürlerime, e, ve tekrar e, İl Milli Eğitim Müdürüme huzurlarınızda da teşekkür ediyorum. Bu başarıyı da yakalamış bulunmaktayız.
Tabii. E, aslında biliyoruz ki sağlam kafa sağlam vücutta bulunur, değil mi hocam?
Evet.
Aslında hepsi, bütün spor liselerimiz bu girişimde bulunabilir.
Evet.
Son soru. E, bu yılki hedefiniz nedir kulüp için? Ulusal turnuvalara katıldığınızı az önce paylaştınız. Bölgesel e, maçlara gideceksiniz.
Evet.
Uluslararası turnuvalar var mı gündemde ve ülke içindeki hedefiniz nedir?
Şimdi Özlem Hanım, e, hedefsiz bir insan olmaz, hedefsiz bir okul, hedefsiz bir spor kulübü olmaz. Elbette ki bizim de hedeflerimiz var. E, özellikle e, altını vurgulamak isterim ki e, futbol branşında ikinci amatör ligden bir üst amatör lige, yani birinci amatör lige çıkmak bizim en büyük hedefimiz. İnşallah bunu başarırız. Başardıktan sonra da sizinle tekrar e, hocam hocam geçmişte bir veya iki yıl, üç yıl neyse e, öncesinde böyle konuşmuştuk.
Tekrar. <laughs>
Bakın siz hedeflerinize varmışsınız, hedeflerinizi ortaya koyup mücadele etmiştiniz der gibi bir yayın da yaparız inşallah.
Memnuniyetle, memnuniyetle.
Evet, önce önce e, kendi okul spor e, lisemizde olan e, futbolcularımızı ikinci amatörlükten bir üst lige. Tabii bunlar adım adım. Önce biz e, hedeflerimizi bir koyalım.
Hı hı.
İkinci amatörlükten bir üst amatör lige, birinci amatör lige çıkmak.
Hı hı.
Bu, bu benim e, ve e, şu anki Zümre Beden Eğitimi öğretmenlerimizin en büyük hayali. İkinci bir hayalimiz voleybol branşında kız ve erkek takımlarımızın ikinci ligde faaliyet göstermesini sağlamak. Özellikle kızlarımızın. Yani e, e, burada biliyorsunuz kız çocuklarımız için bir dezavantajlı bölge. Ailelerimiz maalesef çocuklarımızı göndermekte, özellikle kız çocuklarımızı e, göndermekte tereddüt ediyorlar. Bunu aşmak için de çabalıyoruz. Velilerimizle, ailelerimizle birebir e, konuşuyoruz. Onları rahatlatıyoruz. E, özellikle dediğim gibi e, kızlarımızda ve aynı zamanda erkek takımında da voleybolda ikinci lige bir faaliyet göstermek istiyorum. Bu da benim ikinci hedefim.
Bu konuya değindiğiniz için çok teşekkür ederim hocam ve böyle bir çalışma yaptığınız için de bir kadın olarak da ayrıca teşekkür ederim.
Ee, ben teşekkür ederim.
Kızlarımızın, kız öğrencilerimizin de her alanda performans göstermeye hakkı var ve yetenekleri var.
Tabii. Tabii. Tabii.
Sizinle birlikte umuyorum en güzel noktalara ulaşırlar.
İnşallah. İnşallah. Bekliyoruz. Hedeflerimiz bunlar. İnşallah bu hedeflerimize geldiğimizde bir dahaki karşılaşmamızda hocam hedefimiz ne derseniz Süper Lig diyeceğiz.
Evet, evet.
<laughs> Türkiye şampiyonluğu diyeceğiz. İnşallah tabii. Bunlar çalışmakla olacak. Gayretle, çabayla, azimle olacak şeyler. İnşallah bunları göreceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bizimle paylaştığınız düşüncelerinizi, samimi duygularınızı, zamanınızı ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Şampiyon olduğunuzda, birinci amatör lige çıktığınızda o zaman yeniden görüşmek üzere diyelim.
Ben teşekkür ederim. Evet, yeniden görüşeceğiz. İnşallah bu bağlantıyı unutmazsak. Ee, ben huzurlarınıza tekrar e, teşekkür ediyorum.
Bu fırsatı bize sunduğunuz için, okulumuzu ve spor kulübümüzü tanıttığınız için e, ben de e, özellikle nezdinizde bütün çalışan arkadaşlarımıza e, selamlarımı iletiyorum. Çok sağ olun.
Biz de tüm öğrencilerinize sevgilerimizi iletiyoruz hocam.
Aleykümselam.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Peki, bay bay. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Sağ olun. Sevgili izleyenler, bizden ayrılmayın. Az sonra canlı yayınımızda yeniden bir başka spor kulübünün başkanıyla buluşacağız. Sürpriz olsun. Görüşmek dileğiyle.